Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza
hoş geldiniz.
Bu bizim ilk videomuz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte gözümüz kapalı en iyi çizen challenge yapıyoruz.
Ve ödül olarak burada çikolatalar var.
Evet.
Daha çok kim daha çok güzel çizerse çikolata alacak işte.
Evet öyle. Şimdi ilk baş bandanalarımızı, göz bantlarımızı takabiliriz.
Dur ben nasıl takacağım?
Daha gözünü kapatma. Şöyle bandana gibi tak. Şöyle tak.
Nasıl takacağım ben ya?
Bekle.
Çevirelim. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Sen?
Ben de.
Şu anda bu bizim ilk videomuz arkadaşlar.
Evet.
Aha hiçbir şey görmüyorum.
Açma. <laughs> Kapatma yani. Şimdi ilk baş biz çöp adam çizeceğiz.
Bu benim kalemim.
Tamam. Dur benim kalemim. Şimdi gözlerimizi kapatalım mı?
Kapatalım.
Bakmak yok. Şimdi çöp adam çizeceğiz.
Bu ne?
Dur bekle.
Bu ne?
<laughs> Kağıt vermedim Erva'ya.
Bu ne abi?
Bir dur aç gözlerini.
Dur şuraya. Önümde kağıt yok mu?
Aç gözlerini.
Peki önümde kağıt yok mu?
Gözlerini aç.
Tam da yok mu önümde kağıt?
Aç gözlerini.
Yok mu?
Yok. Daha vermedim.
He yokmuş.
Ona vermeyi unuttum. Tamam. Şimdi kapatalım.
Kapatalım.
3, 2, 1 diyeceğim, hepimiz kapatacağız.
Ay dur.
Bak çöp adam çizeceğiz. Unutma şu çöp adamın ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. İnsan çiziyorsun sonra yanından da çöp.
Çöp adam şu bak. Bak. Bu biliyor musun?
Biliyorum.
Bu böyle. Biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum ama.
Tamam. Hadi o zaman gözleri kapat sakın. Bak.
1, 2, 3. Şunu merak ediyorum. Ne? Ben göremiyorum ama.
Bakma. Ay ben başladım.
Ben de başladım. Ay, dur bir dakika.
Bakma.
Bakmıyorum.
Ay. De.
Dur Benimki daha bitmedi.
Sen de bitir açacağız. Heyecanlıyım.
Benimki de bitti.
Aç o zaman.
Açtım.
<laughs> Baktın mı?
Hayır.
Gerçekten bakmadın değil mi?
Bakmadım.
Bakmadın değil mi?
O bakmadım.
Peki. Arkadaşlar. Dur buna. Dur bir sakin ol. <laughs> Tabii ki de Erva kazandı. Bak bakmadın değil mi?
Çikolata almadım.
En sonunda veriyoruz.
Hayır bakmadım.
Çikolatasını veriyoruz. Al bakalım. Kenara koy. Şimdi arkasını çevir. İsraf etmeyelim. Kağıtlarımızı.
Şimdi ne çizeceğiz?
Biraz kolay olsun. Şunu çizeceğiz.
Ev çizelim.
Yok bunu çizeceğiz.
Nasıl çizeyim ben?
Böyle bir şey işte.
Önce bir bakalım. Önce bir bakalım.
Bakacağız zaten. Şimdi bir 30 saniye. Bir dakika boyunca bakalım. Yok 30 saniye bakalım hadi.
Yani. Evet 30 saniye bakabiliriz.
3, 4, 5, 6.
Hadi kapatalım.
Dur. 7. Çiziyormuş gibi yapayım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ben de çizeyim. Şu tepesini çizemedim. Nasıl çizeyim? Ay da 18, 19, 20.
Bence yeter ya, bakmayalım artık.
Bence başla.
Değil mi? Şu arkadaşlar, sizin önünüze koyalım bunu böyle.
Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz bu arada.
Şöyle. Yeter.
Hadi bence izleyelim artık hadi.
İzleyelim mi?
Ay <laughs> kapatalım.
3.
2, 1. Ay bu ne? Önümde kağıt var mı? Ben daha çizemedim. Dur bekle beni. Olmadı gibi. Yok ne, ben bakmıyorum ki neden olmadı gibi diyorum. Şuralarını da çizelim. Göremiyorum hiçbir şey. Bu ne? Neyse ben <laughs> devam edeyim. Ne yapıyorum ben ya? Benimki bitti. Açayım mı?
Aç. Ay bu ne? <laughs>
Kiminki daha güzel olmuş?
Bence benimki.
Hayır bence benimki.
Çünkü ojeye benzemiş. Bakar mısınız? Benimki de ellere benzemiş.
Hayır benimki. Evet.
Hayır dur dur. Şimdi bunu biz oylayıp geliyoruz.
Benimki. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz oyladık.
Annemize sorduk. Benimki daha güzelmiş. O yüzden ben çikolatalı alayım.
Şu küçüğü seçti. Dedi ki şu çok yayık olmuş dedi. Al çikolatanı. Al bakalım. <laughs> Benden önde gidiyor.
Teşekkürler. Hadi o zaman. Şimdi ne çizeceğiz?
Açmıyorsun değil mi? Yeni kağıt mı?
Yeni kağıt al.
Kağıdın altına koy şöyle.
Neden?
Böyle dursun mu?
Ver ikinci çikolatam arkadaşlar. Şu anda ikinci geldi.
Bu biraz zor. Şunu çizelim. Bu böyle uzun çizeceksin. Ayaklarını çizeceksin. Bir de
Ha ben bunu çizemem. Dur 10 saniyede bakalım bari.
evet şimdi bunu çizeceğiz.
Anneciğim geldi de. Üf, 10 saniye bakalım bir abi.
Bak hadi bak şöyle. Bak böyle mesela çizeceksin. Böyle olacak.
Ay şu kuyruğu da dönükmüş.
Böyle. Şöyle olacak.
Kuyruğunu yapamam.
Ya kuyruğu dedim düz bir çizgi. Şöyle yapacaksın.
Böyle bir kuyruk.
Sonra buraya böyle çizeceksin işte.
Tamam hadi. Bir.
Dur. Bekle daha bakmadım.
Kapat.
Daha bakmadım.
Dur ben de bakayım. Kundelesi var. Kafası var. Kulakları var. Gözü var. Kirpiği var. Ağzı var.
Bence yeter.
Patileri var.
<laughs> Hepsini aklımda tuttu ya.
Ben.
Hepsini aklımda.
Başla. Ben çok heyecanlıyım.
Bakıyorum ben.
Bakıyor mu?
<laughs> Hayır.
O zaman neden bakıyorum dedim. Ay yanlış oldu.
Hayır.
Ne olmadı ki? Ben bakmıyorum. Ablam bakıyorum bu arada. Kurdelesin. Acaba nereye?
Bak kurdele benim aklımda.